Edelim.
Şurada bir şurada.
Şuradaki oraya da dikkat edin. Acıktım ya. Nasıl yapacağız bu işi?
Vay be, sağda küçük bir ada var.
Ah ulan be. Küçük bir adam o.
Oraya git. Oraya gidemiyor. Küçük yani. Şu buzdağını <laughs> görünmeyen bir buzdağı varmış orada. Espri gelmedi hayret.
Ne ya biz love muyuz o kadar her şey espri yapacağız ya. Gerektiği yerde yaparız.
PlayStation'ın önündeki Zima'yı alın. Yanımdan biri süzülüyor.
Yani
Yanımızda birileri var aynen.
Planör işaretlemişim.
planörün arkasında çıkmadı. O dört yolda varsa var. Orada da yoksa sola da onlar.
Şurada var bak şurada. Şurada var bir tane. Solda. Ama ne olduğunu tam anlayamıyorum.
Ha, güzel.
Bir hareket var. Toros, Toros'a benziyor.
Sola da bir kişinin de sola git dönebilirdik araba olmasaydı döverdik yani.
Sarı Toros'a benziyor.
İki, iki kişi oldular. Witcher neye iniyor? Planör uçmuyor Witcher, benzin yok ha. Oraya iniyorsan.
Teşekkürler hatırlatma için.
Oğlum orada Zima var.
Aa, orada Zima varmış.
Lan planörün yanında.
<laughs>
Sizin bilgisayarlarınıza tüküreyim ya.
Abi ne bileyim ben hiç oraya bakmadım ya.
Teşekkürler hatırlatma için.
Kamufle olmuş.
Hatırlatma için teşekkürler.
Kardeşim biz kafamızı yere eğip de yürümüyoruz. Biz ileriye bakıyoruz, tamam mı?
Aynen, hep ileri görüşlü olduğumuzdan kaybediyoruz.
O zaman yürüyerek gelin.
Devam et devam et devam et. Devam et.
En kötü araba ilk yani Toros'a kaldık. Ne güzel Zima'larla gezecek bunlar. Komutan dur. Komutan. Komutan sola dön artık.
Kardeşim alanda bile değil. Her defasında alanı tersi atıyor ya.
Oo, kalenin şuraya verirse ya da teleferiye güzel alan. İkinci alan güzel olursa her şey güzel olur.
Kaldırma yeri varmış.
Komutan koltuğu tutuyorum bilerek arkaya geçip korkumdan.
İzle.
Yapma. <laughs> Buradan uçulmuyor ki, direkt çarptıydı en son izle deyip. Aynısının farklı versiyonu.
Tamam. Buyurun. Çanta üç var mı?
Aynısı laciverti.
Acil kurtarmamız var.
<laughs>
Çivi tuzağı var. İkinci hangar bende.
Uy, hemen geldim.
Direkt gözüm soldaydı.
Berlin var.
Biri D B S işaretler mi diye bakıyordum.
Berlin var.
Oy geldim. Oy geldim. <laughs> Sol, sola bakmak acayip zevkli şu an.
<laughs>
Oh sizden ben fullendim. üç level yelek M yirmi dört D B S. Daha ne olsun.
Girmiş olduğun hangarda üç level yelek varmış. Bırakıp da D B S'e koştuğum hangar.
Neyse burada da var zaten. Buraya uzatılmış hızlı çekim dört x bıraktım. Acil kurtarma bulun çabuk. Planörle bir uçmayı özledik. Ama önceki el drop'ta bayağı... Witcher?
Hı.
Sen bu D B S'in yanındaki olan şeyi nasıl görmedin?
İnan D B S'i işaretleyip oradan ayrıldım. Ne olduğunu bilmiyorum.
Kocaman söyleyeyim mi? Ne çıktı?
Söyle. O evet.
O et aynı. Gördün mü yoksa? Bilerek mi bıraktın bana ben low'um diye?
Hatırlamıyorum.
Zaten öyle bir ihtimal yok. O eti verebilirim istersen. Çünkü bugün kendimi şanslı hissediyorum.
Hemen onu bırak oraya.
Getirdim, arkandayım.
altı X var burada. altı X.
Kıpkırmızı orada yani.
Kaç para?
Ney?
Susturucu var.
Oto susturucu.
Alırım susturucuyu.
K N T susturucu yok mu ya?
altı X daha var burada. İkinci altı X.
Şunu biri alsın o zaman.
Susturucunun olduğu bir, bir daha da altı
altıya gidiyorum ben.
Bir altı X
X var.
Attım buraya.
de burada var. Geldim onu aldım.
Uy, bu ne lan burada?
Bak daha yakında altı X var. Krafın oraya koşma.
Ha.
Bak işaretledim.
Susturucuya gidiyorum susturucuya.
M K var mı M K? Yoksa buradan M K'yı aldım.
Bende M K var.
Ama sen şunu sana işaretleyeceğim de almıyorsun değil mi sen bunu?
Neyi?
Devam et, devam et ya. Susturucu alacağım ben.
Telsiz buldum Witcher, bunu da al.
Şunu.
O etle telsiz biraz fazla yer kaplayabilir ama.
İşaretli nerede de ben susturucu bulamadım içeride.
Onun içinde, onun içinde, o, iş, o evin içinde.
Neyse buldum. Tamam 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 buldum.
Kasıyorsa bırak komutan, geliyorum.
<laughs> Tabii ki.
Witcher, telsizi sana mı vereyim? Bende mi kalsın?
Kaç kaplıyor?
Yarına bak.
Ee, yirmi.
Sende kalsın ya, bende yer yok.
O et de var ya, sıkıntı yapar.
Ne kaldı yüreğimde?
Oy burada şey var. Hadi çık çıkalım. Her, her şeyiniz tamamsa çıkalım. Hadi şey teleferiğe çıkıyoruz.
Tabii tabii ben şu an full artı fullüm ya. Biz K N T susturucum eksik, o da keyfine zaten.
Çanta üç olayı değildi be.
Kime bakar elleri.
Giremiyorum maalesef.
Bak var.
Bir çanta üç be. Burada bile olamıyoruz.
Bir şanta üç yok ki.
Bende var haha.
Fakirizm oyun. Ben kimse misin?
Fakirler fakirsiz. Hani bir tane TikTok şeyi vardı, orada bir tane çocuk fakir diyordu ya, çok güzel diyordu onu. Ağzını kilitlerek.
Çok izlemediğimiz için.
Ne izlemediğin için?
Bir dakika.
M yirmi dört var.
TikTok Güldür Güldür Show.
Bir bile var.
Güldür Güldür de TikTok şeyi.
Aa, çanta üç varmış da burada.
İzlemişimdir. Hadi çıkalım. Hadi çık çık. Hadi çık ben açıyorum acil kurtarmayı.
Aç.
Var mı?
Açıyorum hadi gel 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 toplan toplan toplan.
Ne ara buldunuz ya?
İlk indiğim yere toplan. Kırmızının olduğu bölgeye toplan.
Hay ben böyle işini ya.
Kırmızının olduğu bölgeye toplan.
Crash mi yedin?
Ben mi?
Hı hı.
Yok kanka silah değiştirdim ya.
Füze varmış lan burada. Dur şu füzeyi bir daha deneyeceğim. Şimdi füzeyi elimize aldık.
<laughs>
Sağ klik. Ha, şeyi açıyor üstteki. Ama onu sen bir şey yapmasan da kendi açıyor elinde tutarken.
Bana göre çok da bir dezavantaj değil.
Arabada yapamıyorum kanka, arabada.
Arabada yapılmıyorsa dezavantaj.
O işlemi arabada hızlı yapamıyorsun işte. Hani yapıyorsun fakat hızlı olmuyor.
Ha, yapıyorsa abi sıkıntı yok ya. Yapıyorsa hep açık gezersin, öyle de çat yiyip ölürsün yani. Sıkıntı olmaz.
Ben gezilmiyor diyorum ben sana işte. Arabaya normal sürmeye geçtiğinde kapatıyor onu.
Açıyorum, otuz saniyeniz var.
Şimdi ha sen drive için.
otuz saniye.
Aynen.
Drive da yani.
Açtım çünkü üç saniyesi vardı.
Mavi çift telsiz isteyen var mı?
Tankta üç bulanlar kim ise onlar alsın.
Bir ilk defa bir üç bombalı bir kombin yapayım dedim de olmayacak herhalde.
Uzatılmış lazım mı K N T? Normal uzatılmış alayım bunu. Yani lazım değil. Takmadınız ha daha.
Ne?
Ya sıkıntı yok, daha vakit çok. Vay, sisin içinde ışıklara bak. Çok havalı.
Şey takmadın ha taktın.
Ters yöndeyim şimdi. Adamlara bizi vurun diye işaret.
Vuramazlar ki headshot atmaları lazım.
Nasıl ya? Spreyle bile alırlar. Hortum geliyor, uçun. Fırtına.
Oyun bu kaçıncı ağacı kurtarmamız ya.
Alanı ver la o teleferiğe. Tam teleferi ver lan. Ha, kaleye de olur fark etmez.
Ya teleferik ya da kale, aynen ikisinden biri.
İkisinden çıkartmasın.
Şöyle verdi bile.
Teleferiye versin kaleye gidelim.
Oy! Bence
<laughs> Teleferi versin kaleye gidelim.
Teleferik, teleferik, teleferik.
iki iki dağılabiliriz ya da hep teleferiğe gidelim.
<laughs> Ne lan? Komutan.
<laughs> Lan teleferik. Teleferikten sonra kaleye gideriz yani.
<laughs> Teleferi versin kaleye gidelim diyor.
Abi ağaç, oradan bir acil kurtarma geçti.
Ya kardeşim burada anlat.
Bak bekleyin. Aynen bekleyin. Şey geçiyor. Uçak geçiyor. Dikkat edin. Ha, uçak değil bizim diye.
O eğer onlar şeye atladıysa kaleye dönelim.
Nereye atladıysa. Teleferiğe mi?
Aynen.
Bomboş silahsız.
Teleferik.
O zaman teleferiğe yakından
Biz bu arada
Adamlar silahsız.
bakalım tam altından.
Eski geri dönüş değil bu. Eğer öyle
sil
Bence kimse oraya atlayamaz.
bir şey yaptıklarsa eski geri dönüş. O acil kurtarma değil bu arada.
at
Geri dönüş.
Ha.
Acil kurtarma göstermez sana öyle.
Bir, bu arada biz buradan kaleye atlasak teleferikten atladıktan sonra yetişebilir mi? Yok.
Teleferiğin üstü boş, altı altı hoş olabilir. Altı da boş.
Karagöz'üm. <laughs> Karagöz Hacivat gibi.
Altta bir ses var. Altta ayak sesi var. Altta ayak sesi var.
İnşallah oranın loot'u yoktur da loot alamamıştır.
Sabit durun. Sabit durun bir.
Gördüm adamı. Şurada.
Nerede herif?
Aynen gördüm. Yok lan.
Şeye bindiler.
Görmüşüm.
Lan beni yukarı alın. Vuracaklar beni.
Nerede adam bu?
Gir lan içeri. Girdim de. Ah be, girmemiş.
İçinde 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 teleferikte.
Gidiyorlar gidiyorlar.
Teleferikte.
Ah be, alan bombasını içine atacaktım. Geri çıktı ya. Nerede, nereye gitti o ya? Oraya nasıl gitti ya? Müthiş epik bir şey olacaktı.
Acil kurtarma gelsin buraya bir.
Bu arada oradaki beyaz kıyafetliydi ya, aşağıda başka bir kıyafetli biri daha vardı.
Kalkanı nereye açayım ben?
Bir dakika lan. Dalga mı geçiyorsun ya?
Aşağı sıkıyor, aşağı sıkıyor.
Dalga mı geçiyorsun ya?
Şurada sıkıyor, şurada, şurada sıkıyor.
Acil kurtarma gelebilir, dikkat edin. Bir havaya bakın.
Şurada.
Adam şeyde, cam, camda şurada.
Nasıl body vurdun hemen ya?
Acil kurtarma geliyor mu?
Tamam gitti gitti.
Gelse ne yapacak ki çırılçıplak? Yumrukla mı öldürecek bizi?
Ha, acil kurtarma komutan geri dönüş değil.
Teleferik de tekrardan geliyor.
Sen var ya sen.
İki, iki kişi atlamış.
Ye lan şunu.
Adamlar atlamış. Gidenler atlamış.
Aylar atlamış, aylar atlamış.
Al bakayım bunu.
Etrafımızda kimse var mı?
Şu alttaki arabanın lastiklerini alsam acaba işimize yarar mı?
Alma. Yarıyor o zaman, alma.
Alana göre al komutan. Alan verirse tam ortaya alma.
Kardeşim bak benim görevim var.
Çok gıcık oldum şu adamlara ya.
Yapar ne yapayım?
İki level adama, kaskı olan adama boynundan vurdum herhalde. Naklanmadı ya. Kafasına sıktığıma eminim ama.
Mermi harcamaya gerek yok arkadaşlar. Bekleyin, alanın en sonunda lazım bize mermiler. Şimdi değil.
Komutan şu arabayı vursana.
Alanın en sonunda lazım bize mermiler. Şimdi değil.
Alan ver. Alan ver. Tam bize ver.
Alanda hiç sıkıntı yok.
Kale ağır.
Şu eve ad- adamlar geldi.
Daha iyi be.
Aa arkadaş kim vuruyor ya?
Drop'u ileri attı ya.
Şu evleri çok sinir oldum doksan beşteki. Kal- Başka kalkan yok mu takım?
Herkes senin gibi düşünceli değil ki.
Abi bir de çok ince pikledikleri için değişik açılardan zor vuruluyor.
Vurdu bana.
Çift drop atmış lan yanına. Hayvan gibi. Al lan. Telefona baksana telefona. Acil telefona bakın. Acil telefona bakın.
Lan! Drop'un içine nasıl girmiş lan o? Tam tersi teleferiğin içine drop nasıl girmiş acaba?
Düştü lan.
Aa.
Düştü mü?
İşte
İçinde gözüküyordu, oraya ışınlandı.
İçinde iş değildi ki. İçinde iş değildi.
Al komutan şeye bak.
İçindeydi abi ya.
Fotoğrafa bak komutan.
Sizde öyle bug oluşmuş.
Fotoğrafa bak be.
Bu arada
Yani bizde de yoktu yani. Ne yapabiliriz?
kale daha güzel yermiş bu arada.
Hayır, tekrardan buraya girelim.
Sattın lo.
Ne abi, kimse bir şey demiyordu. Ben bir yeri tercih ettim.
Ben şu aşağıdan gidiyor.
Şimdi bu ku-, kupenin tekerlerini alıyorum ben. Alayım ya da yok, drop'a gidebiliriz.
Ya.
Çok geç artık.
Drop'u alıp gelebilirdim aslında ben. Bu yeri sevmedim. Teleferikler iş yapmıyor artık. Nerede bu adamlar? Acaba şu teleferikle gidenlere ne oldu?
Atladılar aşağıya.
Aynen aşağı onlar.
Evdekiler hala buraya sıkıyor. Sarı.
İp yapmadılar onlar da.
Saniye, yedi saniye. Alana bakıyorum, verecek mi vermeyecek mi?
Araç.
Araba geliyor.
Şurada.
Alan vermedi.
Kaleye verdi. Oy.
Kale, ah be kale.
Buradan atlasak yetişirim.
Araba nerede?
Araç şurada kaldı.
Araba nerede kaldı? Vur vur vur.
Şurada adamlar şurada.
Drop da drop da drop.
Şurada iki kişi.
Ah senetem olacaktı. Hepsini vururdum. Trafon vur artık.
Düşürdüm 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 düşürdüm. Siste vurdum, siste vurdum.
Drop'un oradan bakıyor. Arkadaki drop.
Sık sık.
Bir yedi.
Kaçırdım onu ya. Headshotlayacaktım onu.
Headshot yemiş olabilir benden. Bir yedi beyazlı da.
Zıplıyor zıplıyor bir şeyler yap.
Başım ağrıdı lan. Çat çut çat çut.
Hep M K'lı.
Arabalarının lastikleri görünüyor ya. Çıktı drop çıktı drop drop drop.
Adam çıktı. Arabaya bindiler. Ah be. Alana nasıl gideceğiz?
Alanda değiliz.
Oo, şurada açıkta bir, bir ton adam var da.
Bir araç geliyor. Araç gidiyor. Ya bunlar işte.
Trafon sesin yumdu.
Gittim gittim. Hayır. Ah abi.
Önümüze gitmeye çalışıyor bunlar. Hemen atlamamız lazım.
Atladım. Altta biz kimseyi vurduk mu lan? Birazcık mermi alayım.
Abi direkt süzülürseniz bayağı gidersiniz de ben adamların önüne doğru gidiyor gibiyim.
Araç şurada gidiyor ileride. Araç şurada. Kaldı.
Hadi canım.
Ses geldi. Bir nak bir bir nak bir nak. Şurada. Şu, şurada diyelim.
Gitme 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 gitme.
Ya arka sıkıyor ya.
Uzaklaş ne buradan ya? Uzaklaş uzaklaş. Öldü.
Öldü.
Abi ben
Ama ben
Asist geldi.
turuncuyu naklamam lazım.
girim geldi. Girim geldi. Herhalde. Arkadaşını mı vurdun sen?
Yok, nak öldü, nak öldü.
He, o zaman diğer orada. Dikkatli ol Furkan. Hayır. İkiniz de almasın dikkat.
Abi şurada üç kişi var droplu takım. Sıktıklarımız.
Bence bırakın abi. Bu bize ki gelecek o çocuk ya. Gençler.
Ya arka sıkma arka ya. Arkası bir sıkma ya.
Takım benim tarafa gelebilirseniz soldan.
Hadi Serdar vur onu.
Bıraktım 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 bıraktım.
Hadi Serdar'a vur onu.
Gözükmüyor adam, gözükmüyor.
Soldan gelmeniz lazımdı bana.
Arkaya çıktı o zaman. Arkaya çıktı.
Adam aynen kamuflajlı mı?
Gelişten Aynen aynen.
Burada.
Kamuflajlı.
Ya bana sıkıyor şu turuncuyu işaretimdekiler.
Turuncu bakayım. Turuncuda kimse yok ama.
Ben öldüm ya.
Neyse bir şey olmaz. Niye öyle oldu?
Tamam, arkayı vurdum.
Güzel. Benim yanımdaki değil mi? Güzel.
Beyaz kamuflajlı.
Ee, tamam. Buraya.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Sen beni kaldırma, bırak. Bırak.
Yok yok sen şey yap,
Adam
Tamam siz at.
şey yap, şey yap.
koşuyor la. Şurada adam koşuyor.
Nak.
Güzel.
<clears throat>
Ya bir dur kardeşim dur ya.
O da nak. Ben oraya pushluyorum. Tek kişi kaldı.
Bana kim sıkıyor böyle ya? Çarpıp duruyor deli olacağım ya.
Beni naklayanlar sıkıyor.
Ben oraya pusmuşlar.
Beni naklayanlar.
Ben de şey yapıyorum. Geliyorum çünkü alanda değil.
Paraşüt var havada.
Bir şey olmaz.
Neyse o çok havada.
Hepsi ölmüş olabilir, emin değilim. Nak'ı çaldım.
Bana bir de sıkıyor bu ya.
Bizim maç, bizim maç ne oldu lan bu arada?
Ya bir dur, bir dur ya, bir dur ya, bir dur.
Bizim maç ne oldu?
Araba geliyor.
iki bir kazandınız.
Araba geliyor. Kaleye gidecek o.
Bu ne abi? İnce hesap edin dostluk ya.
Burada kimse var mı yok.
Önümüzde bir kişi var. Bir kişi var.
Sollu oyna.
Ölmüş olabilir. Asist geldi.
Tamam.
Yok yok, yerde. Lan ne ölmez şeymişsin.
Buraya gel, buraya gel abi. Loot'unu yap, buraya gel. Loot'unu yap, bir sürü loot var. Ya döndürme kiti lan adam.
Geldim geliyorum, bana bırak.
Bir araç gelmiş.
Allah Allah Allah.
Komutan dur dur, acele etme.
Şunu da alayım.
Acele etme komutan.
Alanda değiliz.
Acele işe şeytan karışır.
Alanda değiliz.
Dur biraz, ver şu kamuflajı.
Loot bırakın.
Kamuflaj al ya. Benim kamuflajda işim, işim yok da. Diğer her
Diğer
Termal alırım.
şeyi alın.
Termal alırım sadece varsa.
diğer çocuk nerede öldü acaba? Aa, mermi yokmuş bende.
Araç geliyor.
Araba geliyor.
Araç gidiyor sanki ama.
Geliyor. Geliyor geliyor. Buraya geliyor. Sabır. Aşağı gidiyor. Yok.
Sol kale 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 kale.
Tamam tamam bırak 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 tamam bırak.
Kale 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 kule dibi.
Beyler adam adam yeşil. Adam yeşilden yürüyerek gidiyor. Dikkat edin.
Kule dibi kale. Maviye bakın artık.
Arabamız var lan.
Yeşilde koşuyorlar.
Mavi vurun artık.
Arkamızdaki evler var.
Yeşille koşuyorlar. Yeşille koşuyorlar.
İki yedi benden.
Alanda değiliz ha.
Yeşildeki.
Hala alanda değiliz.
Sarı dolu mu?
Araba araba ne durumda?
Gençler.
Araba ne durumda?
Arabaya bakalım. Hani arabayla gitmemiz lazım. Toplan toplan toplan.
Neyse bırak bırak orayı. Bırak orayı. Bırak orayı. Üç kişiler bırak orayı.
Bırakın bırakın.
Geldim.
Yani arabanın patlamak üzere yakıtı az.
Alan kalenin kenarına. Kalenin kenarına hızlı bir şekilde.
Komutan, ben burada çok iyi strateji yapacağıma inanıyorum. Salarsan arabayı.
Salamaz artık.
Ben şu an salam.
Salazar.
Ha bu öndekine bırakayım. Adamlar öndeler. Ha burada durduracağım. Burada durduracağım.
Burası müthiş yermiş.
Kule.
Etraf kes önce bir, önce bir etrafı kes.
Köprü altı komutan.
Tamam. Köprü altı.
Ay, el bombası çıktı buradan ha, güzel oldu.
Arkayı vuruyor. Arkayı vuruyor. Bir dakika.
Bende telsiz var. Biri düşerse söylesin.
Biri vuruyor.
Son şey yani.
Tamam.
Son kullanma alanı.
Tamam geçeriz. Arka nereye geçti?
Adam sağdan gelecekler de. Oy!
Arkada sis var.
Krafının yeri var ya, fevkalade.
Değil değil, alan değiliz. Ulan var ya, şuraya baştan geleydik.
Termal vardı bende. Adam şurada bu arada. Sisin içerisinde bir
Baştan geleydik ölebilirdik ya bence. Böyle daha iyi oldu.
sisin içi içerisindeki kaya arkasında herif. Düşürdüm siste.
Dibimizde adam var ya.
Öldürdüm. Ra- raporlayacağım. Ne oluyor lan? Bir dakika hemen onu ben bulmam lazım. Bak be bir tane
Я чекаю, я чекаю. Есть, есть аптека?
varmış. Bomba. Onu da başaracağım.
Там
Yapma be. Gel gel gel, safe'im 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 gel.
Şurada herif.
шапку, если найдете любую, дайте метку, пожалуйста.
Neresinde?
Hızlı gelin, hızlı gelin, hızlı gelin.
Şamil orada. Şamil gidiyor mu Şamil?
Hayır, o içeride. Abi zaten şeyiz ya.
Bana gelmeyin, yanıma adam kaynıyor.
Tamam geliyor.
Safe burası. Hani alandayız şu anda.
Bir şey atıldı buraya.
Ben attım, ben attım.
Ne yaptın lan?
Abi ben de şey var.
Kit ver, kit ver, kit ver, kit ver.
Burada şey vardı ha. Şey vardı lan bende. Ne neydi o?
Yapmış.
Kendini kalmış. Hop kamp vardı.
Hızlı kaldırma. Ah be, onu diyemiyoruz var ya önceden.
Keşke keşke onu kullanmasaydım ya.
Abi yanımda üç kişi var.
Yok, iyi oldu, iyi oldu ya. Bus var mı?
Birini aldım.
Bus var mı?
Allah.
üç kaldı. Şu bina dolu. Yanımdaki bina, köprünün oradaki bina dolu.
Sa- sarıya bak lan şey. Serdar sarı.
Bakın gördüm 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 onu gördüm onu.
Onda şey var. M kırk dokuz var. Dikkat et.
Benim sis buga girdi ya.
Öldü o.
İyi. Tamam. Hayatı susturucu var bunda. Kaskuş bıraktım. M G'sini aldım bunun.
Aldım kask gücü.
Takım içeri girmemiz lazım bir yerden artık.
Nereden kask gücü? Tamam aldım.
Helal.
Bombayı niye aldın lan? Niye çaldın lan bombamı?
Aldım. Bomba senin miydi? Şey ya. E,
Bulunduğum binanın içinde.
Yok.
ne bileyim ya.
Yani şey, şey yapacaktım, alacaktım, alamadım. Öyle benim diye yani.
Abi takıldığı yere bak.
Kit var şurada, alın o kiti. Kit, kit var şurada, alın o kiti.
Oğlum var ya. Ölürken sizin isminiz vardı. Korktum biraz sizden beni vurdum diye.
İyi fokuslanıp aldın orayı ha.
Kim?
Sen.
Alanda değiliz.
Kim geliyor buraya lan?
Ne yapıyoruz?
Adam şurada. Nak. O binaya puşla hemen.
Alanda değiliz. Hangi bina?
Mavi üst kat. Senin üst kat.
Öldü buna.
Helalsiniz.
Buradalar burada burada. Lootlar burada burada lootlar.
Loot'lara bakmıyorum ya.
Tamam.
Pompalı mermisi görürseniz alırım. Burada çıkabilir belki. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor.
Alanda sıkıntı yok. Hadi abi birinciliği almamız lazım. Beş kişi kaldı.
Yedek kalkan.
Nereden geldim lan ben buraya? İki saat.
Satmayalım lütfen.
İki saatte geldim buraya.
Yedi dördümüz de aynı yerdeyiz ve niye alan değil?
Beyler.
Alan neden bizde değil? Çık çık çıkın hemen. Hemen alandan.
Boost verin, boost verin, boost.
Şuradan, buradan çıkın, buradan çıkın.
Al.
Çıkılmıyor, tutmuyor.
Oran
Al al al. Pardon.
tutmuyor. Şu şuradan çıkmaya çalışıyor.
Al.
Beyler
Buraya gel.
Abi niye üstten çıkın?
boost verin, boost verin.
Buradan buraya gelin abi, buradan çıkın. Niye zorluyorsunuz kendinizi orada?
Buradan daha iyi. Oha!
Çıkamıyoruz aynen.
Adam kulede. Lan burada değişik cam gibi bir şey var.
Alanda mıyız burada?
Bu kule mi? İki saatte kule.
Şu kule, şu mavi kule. Şu, şu. Şimdiki mavi. Lan.
Abi kesin arkamızda birileri var.
Adam arkadaşını kaldırıyordu orada. Öldü orası. Tamam, iki kişiydi.
Çok güzel. Dörde üç. Üç kişi kaldı. Üç kişi. Son, son üç kişi.
Şu sağda bir yerdeler onlar. Bu turuncu su, su, su sisi.
Önümde, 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 önümde.
Kim attı bu turuncu sisi?
Önüm nerede?
Önümde lan, du- duvar dibinde.
Tamam sağ. Güzel.
Yanımda ya, adam yanına düştüm. Tek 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 önümde, önümde, önümde.
Lan o etleri mi var?
Hey.
Bunda o et varmış. İşte bu be.
Helal be.
<laughs> Ulan ne oynadık be. Dans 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 dans.
Neredesin lan Furkan? Neredesin lan? Biz bir saattir burada çatışıyoruz.
Ben şuraya baktım ya.
<laughs>
Kuleye baktım arkadaşlar.
Var ya. Adamları var ya, müthiş aldık. Müthiş keyifli maçtı. İşte Weekend'i. İşte Asalet. Toplanın takımdan.
Adam, adamdan o aldım ben de lan. <laughs> O kadar gitti o adam. Bak şuraya gitseydik. Şuraya gitseydik. <laughs> Kalenin dibindeki yere.
Belki kalenin dibindeki yere gitseydik böyle olmayacaktı işte.
Evet, bitiriş güzel oldu. Yine çalmış ya. Yine çalmış ya.
Abi ne çalmışı, bir kilim kayıp ortada.
Komutan. Komutan çalıyor ama yapıyor.
<laughs> Ya. <laughs> Bu espri.
Buraya da kesmişler. Buraya kes.
<laughs>
Serdar'ın bayağı katkısı olmuş. Bunu da unutmayalım. Atlayamadı oyunu.
Sonra ben o adamı vurdum. Sonra baktım arkamdan biri geliyor, onu vurdum. Sonra baktım önünüzde biri var, onu da vurdum. Sonra baktım biri kendini kaldırıyor, onu da vurdum.